Sevgili dostlarım, The Crew ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Durdurak bilmeden yeni araçlarıyla gündem olan bu oyunu arkadaşlar, şimdi de yine çılgın bir sosyal medyayı sallayan ve son zamanlarda oyun dünyasında gündem olan araçla arkadaşlar yine karşımıza geldi The Crew iki arkadaşlar. The Crew ikide şu Porsche'de çok manyak bir şekilde modifiye edilmiş, çok güzel bir araba olmuş. Ve asıl sürpriz aracı birazdan göstereceğim. Çok da çılgın bir sesi var lan bu manyağın. Ne deli sesi var böyle. Asıl sürpriz arabayı arkadaşlar şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Gordon Murray Automotive bir araba. İngiliz yapımı belli. Bayraktan da belli. iki bin yirmi üç modelmiş. Arabanın top speed'i üç yüz altmış üçmüş. Bu da iki bin yirmi dört modelmiş arkadaşlar. Tuning car arabası. Bu da hypercar arabası. Ben diyorum ki bunları satın alabiliyorsak hemen şöyle normal paramız da varmış. Bu araçları şöyle parayı bayarak <laughs> alalım. Buralarda bir yerdedir. Buralarda bir yerdedir. Gelmiştir, gelmiştir. Evet, yeni aracımız burada işte. Hemen bu aracımızı bir alalım. Vay vay vay. Abi bu nasıl bir şey? Hoppa. Hadi canım, ne yapıyor bu lan? Nasıl bir vitestir bu? Ay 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 ay. Hoppa. <laughs> Çok değişik bir şey ya. iki bin yirmi dördü de alacağım, test edeceğim hızlıca. O da T C sınıfındaydı. Evet, hemen geliyorum. Tuning car'lara gelecek olursak hypercar'ları geçelim. Ne kadar arabam var ya The Crew ikide, çok fazla arabam var. Gitgide artıyor da <laughs> çılgın arabalarla oyun gündeme devam ediyor zaten de. Evet, tuning car'lara geldik ve manyak Gordon'un iki bin yirmi dört modeli de burada. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Bunda oha, spoiler falan öyle mi? Of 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 of. Of of. <laughs> Shit. Oha. Abi bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir aşk? Bu nasıl bir eşk? Hey yavrum hey, arabaya bak. Neler oluyor ya? Hey yavrum hey. <laughs> Arabaya bak be.
Customization. Customization. Renk olarak dursun. Tamam. Buradan hiçbir şey yapmayacağım. Evet. Burada neler yapabiliyoruz ona bir bakalım. Oo, güzeldi. altı bin mi? Yapma ya. on beş tane burada şeyler var yapabileceğimiz. Karbon fiber mi olsun? Aa, bu güzelmiş. Geç. Wow. Güzel. Geç. dört tane kendi jantı var öyle mi? Bu güzel. Aldık. Bu ne renk olsun? Demek şöyle bir renk olsun. Şurayla eşdeğer olsun. O rengi tutturabilecek miyiz bakalım. Aşağı yukarı oldu gibi. Tamam. Geç. O ne lan? Şeyler, aynalara bak. Kamera usulü. Bu ne oluyor? Yok, kalsın. iki, üç. Oo, üç daha iyi. Al. Abi ne çılgın arabasın sen ya. Beni manyak bir şey yapacağım. Of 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 of. Şimdi oldun işte. Şimdi oldun işte. Hayır, bu renk gitmedi. Tamam, böyle iyi. Böyle iyi. Tamam. Gel bakalım burada neler var. Abi burada da hiçbir şey yapamıyoruz ya. Bütün parçalarım gitti mi benim ya? Çok şey vardı burada. Renkli camlar vardı falanlar fistanlar vardı. Öf, siyah da çok iyi gitti ama boz olarak kalacak tabii ki de. Kırmızı da çok iyi. Vay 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 vay, renklere bak. Kendi renginde kalsın. Kendi renginde kalsın. Yeni oyunlar çıktı, bu bizi hala salmıyor. Kendi özelliğiyle, güzelliğiyle devam ediyor. Hypercar. Hadi bakalım nasıl bir şey oldu. Top Speed ne yapacak görelim. Hey yavrum hey. Bunun kokpiti nasılmış? Bir de kokpitini görelim. Ay bu da bir başka güzel ya. Araba çok güzel ya. Son zamanlarda bir aralar McLaren çıkmıştı. Şimdi de bu abi. Ne biçim vitestir bu ya? İyice hızlansın. Birazdan nitro basacağım. Bak bak bak, son vitesi attı gidiyor. Oha, ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun oğlum sen? beş yüz geleceksin diye sen.
Yok ya, dört yüz seksen biri gördü. beş yüzü Bugatti görüyor. Değişik çalışma sistemi <laughs> var ama. Abi çok güzel sesi var ya. Değişik çalışma, değişik vites atma, vites değişme şekli var. Ama çok tatlı. Bu daha tatlıymış ya. dört yüz seksen bastı. Bugatti'miz ne kadar basıyor? Lamborghini Veneno dört yüz on, beş yüz on beş basıyor ya. beş yüz yirmi mi kaç bastım ben Lamborghini? Ama şuna bak, şuna bak. altıncı viteste nasıl hızlanıyor? Çok değişik çalışma sistemi var ya. Çok iyi ya. <laughs> Hemen bir yarış açmak isterim. Akt-, aktiviteler. Aktiviteler. Street, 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 street. Racing, Hypercar. Hypercar'dan evet yapılmamış ne var? Neyi var neyi yok. Lego, Lego. Bu ne lan? Bu nasıl bir şey? Abi oyuna neler gelmiş ya, benim haberim yok ya. Bu ne? Of, bu ne güzellik be. Bu ne güzellik. Nasıl bir garajtı böyle? <laughs> Çok güzel şeyler var ya bu oyunda. Sürekli yeni şeylerle.
Okay, here we go. First stage is a race through the Golden Gate.
Ne oluyor lan?
Eight cars, one champion. And the name of the game is Speed, Speed, Speed.
Wow.
Come on, show me what that hypercar can do.
Speed, speed. Wow. <laughs> Güzelmiş. Güzel bir animasyon. Ne oluyor lan? Bir Japon sokaklarına mı düştük? Ne oldu? Abi bu öttürür ya geleni gideni.
I used to cruise up I five and spend weekends in San Francisco back when I was racing out of L A.
Abi çok iyi. Hop.
The streets are empty today because of Chinese New Year, so take advantage.
Hop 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 hop. Chinese mi? Çok iyiymiş ya. <laughs> Neler gelmiş oyuna ya. Hoppa. Abi bu araç gömer ya. Gömer ya. Bu araca kafa tutulmaz ki. Kendi sınıfını gömer bu araç. Abi çok iyi olmuş ya. Renk olarak da bu yarışa bu ton çok iyi gitmiş. Harika bir şey. Ey yavrum ey. Çok iyi ya. Ubisoft sen bu işi cidden güzel yapmaya başladın ya. Bas oğlum bas.
Hop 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 hop. O kadar mesafe açtık ki <laughs> onlar gelemezler bile ya. Tabii birinci yarışı ilk kez yaptığınızda zaten easy de oluyordu arkadaşlar. Sonrasında medium ve hard yapabilebiliyorsunuz. Önce easy de yapmanız gerekiyor yarışı maalesef.
Hey, there's something in the road ahead. Careful now.
Hoppa! Araba canavar ya. Çok iyi ya. <laughs> Oo, öyle ses içeri girmiyor. Sesi dışarı bırak, içeri yansıtmıyor. Çok iyi. Hop. Abi ya yapma ya. Kokpitten kullanmak da çok iyi. Önü açık ya böyle.
In the Chinese zodiac, today marks the beginning of the year of the rabbit. Rabbits are fast, and rabbits are lucky. So I'd say the year's off to an auspicious start.
Rabbit fast. Hoppa. Kar mı yağmaya başladı lan? Ne oluyor?
Down in L A, the race scene is all about five-lane freeways and long, empty boulevards.
Aa, <laughs> çok keyif alıyorum şu an ya.
Now, here in S F, it's about the hills. A lot of drivers can't handle the city.
Kar yağmaya başladı. Abi çok iyi ya.
I know you relish a challenge.
Çok iyi be. Yarış da çok güzeldi. Finish de buradaymış. Ve bam.
<laughs> Well, look at that. New Year's fireworks.
Uh, güzeldi.
Hope you enjoyed this little jaunt, because once we start heading toward the mountains, it's gonna be a whole different kind of game, huh?
Çok keyifliydi ya. Ben çok keyiftim. Çok keyif aldım. Harika yarıştı.
Harika yarıştı. Abi The Crew ikiyi biz bırakmadık aslında da arkadaşlar, zamanımız olmadı ama oyun durmadan hala parçaları alalım, satarız. Sıkıntı yok ki bu oyun devam ediyor abi. Bu oyun Bu oyun devam ediyor ya. Süper ya, harika. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Çok keyifli bir yarıştı. Araba çok güzel bir araba. <laughs> Bir sonraki diğer araba bir videoya sığmıyor maalesef. Çok uzun oluyor da. Diğer modeliyle iki bin yirmi dört modeli de bir sonraki videoda yarışımızı yaparak test etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, ben burada bölümü sonlandırıyorum. Bu çılgın arabalar için like'larsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.